Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. dört yüz elli metrekare arsa içerisinde iki adet bitişik nizam villalardan bir tanesini tanıtacağım değerli dostlar. Bu dörtlü değil, iki adet bitişik nizam. Dört cephesi açık, her birinin girişi ayrı çünkü köşe başı. Bir yolumuz burada, bir yolumuz da burada. Ben mevcut şu anda hali hazırda biraz daha toplu olan yeri tanıtacağım. Çünkü bitmemiş, eksikleri var. Ee, neden çekiyorum peki? Fiyatı uygun olduğu için. Çünkü buradaki villalar dokuz milyondan aşağı yok değerli arkadaşlar. Minimum dokuz milyonluk evler var. Tabii biz şu anda tanıtmış olacağımız villanın fiyatı altı milyondan pazarlıklı değerli arkadaşlar. altı milyondan pazarlıklı. Neden böyle? Benim bir dostum yurt dışından almıştı. Şimdi acil ihtiyacı var. Plandan almıştı. Acil ihtiyacı var. Ee, o aldığı paraya satıyor. Gördüğünüz üzere Sinan kardeşim dış cephesini çekiyor. Köşe konumunda, köşe başı, geniş bahçeli, özel yüzme havuzlu, üç oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan güzel bir evden bahsediyoruz. Hemen e, Sinan'ın göstermiş olduğu gibi ön tarafta güzel bir yüzme havuzu var. Denge deposu ve motor dairesi var. Aynı zamanda savaklı sistemle yapılmış. E, tabii veranda alanı e, ve yürüme yolları denizli traverteninden döşemesi yapılmış. Ön tarafta şöyle bir toprak alanımız var. Yan tarafta da var değerli arkadaşlar. Tabii bahçe duvarları da çok güzel taşlarla örülmüş. Üzerine loca tuğlaları kullanılmış. Alplik lambaları yapılmış. Çok ufak dokunuşlar kalmış. Yani e, yaklaşık e, yirmi veya bir ay içerisinde tamamen bitecek. Arkaya doğru baktığımızda da böyle iki villaya ait, yani mevcut tanıttığımız villanın bahçesi şuradan değerli arkadaşlar. Şuraya kadar e, bahçe bize sayılır. Buradan ötesi de diğer villaya ait olur. Dediğim gibi köşe başı, hiç kimsenin girişiyle alakası, birbirine alakası yok. Yani tamamen mustakil girişli, mustakil ev tadında. Bugün Efeler Mahallesi'nde altı milyona mustakil ev almak da artık biliyorsunuz ki zor oldu. Biz de bugün sizlere mustakil tadında güzel bir ev tanıtacağız. üç oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan, e, yüzme havuzlu, geniş teraslı, geniş verandalı, iki katlı dublex villadan bahsediyoruz. Tabii çelik kapının anahtarı üstündeydi. Ben şu anda böyle şuradan giriş yapıyorum. Çelik kapımız burada görmüş olduğunuz gibi. Tabii e, lake malzemelerle mutfak dolapları yapılmış. Oldukça güzel bir kaliteli mutfak dolabı. Fırın, e, set üstü ocak, bulaşık makinesi. Şurada köşede de evye kullanmış. Penceresi hakikaten çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burada da buzdolabı yeri. altmışa yüz yirmi porselen seramik mermer görünümlü güzel seramiklerle döşemesi yapılmış. Oldukça ferah, oldukça güzel bir e, salondan bahsediyoruz. Hem kapı açık kalsın Sinan kardeşim orası. Buradan da sürgülü kapı verilmiş. Havuz alanına çıkış için televizyon ünitesi buraya düşünülmüş. Tabi giriş kısmında da banyonun olması çok güzel olmuş. Ee, arkadaşımız ne yapmış? Burada güzel bir hem banyo hem tuvalet yeri düşünülmüş. Gördüğünüz üzere duş yerimiz hazır. Duşakabin yok. İstenilirse duşakabin tek camla kullanılabilir.
Çift açımlı vastas pencere, tuvalet alanı, antresit renginde Hilton dolabı oldukça şık ve güzel bir şekilde tasarlanmış. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli dostlar. Denize mesafemiz yedi yüz elli metre. Yani yürüyerek denize gidip gelebilirsiniz. Tavan kısmına baktığımız zaman komple asma tavan, oldukça masraf yapılmış. Ee, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Şimdi üst kata çıkacağız. Burada gördüğünüz üzere Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerden basamaklar yapılmış. Oval değil, düz basamak. Yani yukarıya doğru çıktığınızda sağınlık oluşuyor. Sağınlıktan tekrar düz basamaklarla yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Kare korkuluklarımız mevcut. Spot lambalarımız mevcut. Tabi merdiven kovanında iki tane sabit pencere konulmuş. Işık aydınlatma açısından çok da güzel olmuş değerli arkadaşlar. Hakikaten mükemmel bir dizayn e, olmuş. Şimdi üç kat, e, ikinci katta üç tane yatak odamız var. Odalarımız yaklaşık on bir ve on iki metrekareden oluşuyor. Gördüğünüz üzere burada e, birinci yatak odamız, yatak başları şu şekilde, tavanımız gene asma tavan, ışık aydınlatma için penceremiz var. Denize çok yakın konumdayız. Dediğim gibi denize yedi yüz elli metre mesafedeyiz. Tabi birinci odamızı tanıttık. Ee, hemen şöyle birbirine yakın olduğu için genel banyoyu tanıtmak istiyorum. Genel banyonun içerisine geldik. Yani ikinci banyoya geldiğimizde gördüğünüz üzere burada da duşakabinimiz var. Ee, gene tavanlarda güzel bir dekorasyon verilmiş. Tuvalet alanı, e, Hilton dolabı oldukça geniş, oldukça ferah bir alan düşünülmüş. Çamaşır makinesi yeri ve termosifon yeri de buraya düşünülmüş. Oldukça ferah bir alan değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz bugün. Genel banyomuzu tanıttıktan sonra şimdi hemen e, ikinci yatak odamıza geçiyoruz. Tabii e, ben böyle hızlı bir şekilde tanıtım yaparken üçüncü yatak odamız da ebeveyn banyolu. Odamız da oldukça kullanışlı. Gene ön tarafta Fransız balkon düşünülmüş. Hem korkuluklara hem camla şey yapılmış. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, köşe konumunda, köşe başı bir arsa, mustakil girişli, mustakil tadında üç oda, bir salon, e, açık mutfaktan oluşan, tabi bölgenin en uygun fiyatlı evden bahsediyoruz. Şimdi üçüncü yatak odasına geldik. on altı metrekare yatak başları vavyen şeklinde, tavan gene asma tavan, e, tabi gene antresit renginde spot lambalar kullanılmış. Ön tarafta da ışık aydınlatma için güzel sürgülü kapı verilmiş. Fransız balkon düşünülmüş. Tabi ebeveyn banyolu demiştik. Hemen ebeveyn banyonun içerisine de girelim.
Gördüğünüz üzere gene antresit renginde Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, aynamız, çift açılımlı vastas penceremiz ve tuvalet alanı, aynı zamanda duş alanı yerimiz de hazır. Tabi e, videonun başında da söylediğim gibi bölgenin en uygun villası, ihtiyaç üzeri satılan bir villadan bahsediyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim burada sizlere drone görüntülerini de gösterecek. Yani bölgenin gerçekten yoğun bir yapılaşma var. Yoğun bir talep var. E, arz talep meselesi biliyorsunuz. Dolayısıyla bölgenin en uygun villası değerli arkadaşlar. Tabi bitmeden geldik, çekimini yaptık. Yaklaşık e, bitimine yirmi ile bir ay arasında bitmesi söz konusu. Aman bitmedi ben nasıl alırım? Yani en azından bir depozit verilir, kapora verilir. İşinin tamamen bittikten sonra tapu tesliminde parası e, teslim edilip tapu alınabiliyor. Tabi burada da bir takım böyle hani eksiklerde kendi zevkinize göre de yaptırabilirsiniz. Dolayısıyla ihtiyaç üzeri satılan bir yer. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik değerli arkadaşlar. Köşe başı, mustakil girişli, mustakil tadında üç oda, bir salon, açık mutfak, özel yüzme havuzlu güzel bir ev tanıttık değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak bu güzel evi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tabii fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel evimizin fiyatı altı milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. altı milyon Türk lirası. Bununla ilgili ciddi bir pazarlığımız söz konusu. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.